Arkadaşlar size demiştim en baştaki kitap videomuzda size toplam 4 kitap yapacaktım arkadaşlar. Şu an ikisini çektim arkadaşlar. Bir tanesi şu an 2 tane kaldı arkadaşlar. Daha yeni İnsan Neyle Yaşar demiştim. Ondan önce de Oliver'da arkadaşlar. Şimdi ise Define Adası arkadaşlar. Define Adası çok maceralı arkadaşlar. Bir kaptan var. Felaket rom içiyor. İkide bir kitapta rom içiyor arkadaşlar. Kitap güzel arkadaşlar. Ben sevdim, beğendim. Yani maceralı olduğu için güzel. Bu kitabı alıp okuduğunuzda severseniz like atın kanalımıza. Kitabı okuyup sevmezseniz like atmayın arkadaşlar. Ama kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyoruz. Eğer şu an arkadaşlar buraya kadar dinlediyseniz hakkınızı helal edin arkadaşlar. Ben size helal olsun diyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ersin Oyuncak Dünyası'na girmeyi de unutmayın ha. Yoksa buluşuruz. Külahları değişiriz ha. Hadi bay.